Rahatsız etmiyorum ya. Gelebilir miyim?
Tabii buyurun geçin Tarık Bey. Buyurun. Buyurun geçin.
Seni çok merak ettim. Nasılsın, daha iyi misin?
Ben iyiyim. Asıl siz iyi misiniz? Dalgın görünüyorsunuz.
İyi değilim aslında. Sıla, hani sen kendini suçluyorsun ya hep. Sizin hayatınızı kararttım falan diye. Yapma. Suçlu olan benim aslında. Annen seni bana emanet etti. Öyle çıkarttım seni o köyden. Babanın baskısından, Bekir'in seninle zorla evlenmek istemesinden. O köyden çıkarak kurtuldun. Ben annene bir söz verdim seni koruyacağıma, kollayacağıma. Ama tutamadım sözümü. Başaramadım. Baksana, benim yüzümden başına gelmeyen kalmadı.
Ya öyle demeyin Tarık Bey. Yani benim yüzümden siz nelere katlandınız? Ne zaman başım sıkışsa hep yanı başımda siz vardınız. Lütfen kendinizi suçlamayın. Yani daha dün ben o haldeyken siz beni alıp eve getirdiniz. Ya zaten dün için kusura bakmayın lütfen. Yani hiçbir şey hatırlamıyorum ben düne dair. Nasıl eve geldiğimi bile bilmiyorum. Eğer yanlış bir şey söylediysem, size saçmaladıysam kusura bakmayın lütfen. Neden beni sevmedin?
Yok. Saçmalamadın. Hem de hiç.
İyi bari rahatladım. <laughs> Ya ben hayatımda daha önce hiç böyle bir şey yaşamadım. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Hafızam silinmiş gibi resmen.
Keşke bir an hiç kimseyi, hiçbir şeyi düşünmeden sadece anı yaşayabilsek.
Madem öyle, yaşayalım o zaman. Ee, Ben kahvaltı yapacaktım. Siz aç mısınız? Size de bir şeyler hazırlayayım.
Vallahi hiç fena olmaz. Ben de bir şeyler yemeden çıktım evden.
Tamam o zaman siz oturun, ben hemen bir şeyler hazırlayıp geliyorum.
Olmaz. Beraber hazırlayacağız.
Yani sizi mutfakta düşünemedim bir an.
Bak bana haksızlık ediyorsun. Çok fena omlet yaparım, parmaklarını yersin.
Aa öyle mi? <laughs>
Öyle.
Vallahi tatmadan bilemeyiz. E hadi o zaman mutfağa.
Hadi mutfağa.